Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında nasıl Instagram'da takipçi artırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar siteye girdiğimizde böyle bir ekran bizleri karşılıyor. Burada Instagram ile giriş yapmamız gerekmekte. Instagram ile girişinizi yaptıktan sonrasında böyle bir ekran bizleri karşılıyor arkadaşlar. yüz beş beğeni kredimiz, iki yüz seksen takipçi kredimiz, otuz beş yorum kredimiz ve gördüğünüz gibi bir sürü başka krediler de bulunuyor arkadaşlar. Sitede ücretsiz bu şekilde takipçi kasabilirsiniz. Ayrıyetten derseniz ki şifre vermek istemiyorum ya da hiç bunlarla uğraşmak istemiyorum derseniz paketlere giriyorsunuz arkadaşlar ve gerçekten çok uygun bir fiyata Instagram takipçi alabilirsiniz. bin lira, bin lira. Bunu gel videoda bir yanlış diyoruz arkadaşlar. otuz beş liraya bin Instagram takipçi, yetmiş liraya iki bin beş yüz Instagram takipçi. Arkadaşlar gerçekten çok hızlı bir şekilde, güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Instagram beğeni de var ayrıyetten gördüğünüz gibi. Eğer şifre girme işlemleriyle uğraşmak istemezseniz ve çok hızlı bir şekilde gelmesini isterseniz direkt alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi göstermek amacıyla ben buradan takipçiye geldim. Buraya arkadaşlar kullanıcı adımı yazıyorum. Kullanıcı bul diyorum ve benim arkadaşlar denemek için açtığım hesap geliyor. Şöyle hemen iki yüz seksen diyor abi. yüz yazıyorum. Gönderime başlat diyorum arkadaşlar. Bakalım yüz yirmi saniye içinde bakalım gerçekten de ne kadar takipçi gelecek arkadaşlar. Buradan gelen takipçileri de göreceğiz. Gördüğünüz gibi gelmeye başladı arkadaşlar. Hiçbir şekilde videoyu şu an duraklatmadım bile. Bakın bir F beş çekiyorum abi. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde takipçilerimiz geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir daha F beş çekiyorum. Dediğim gibi takipçileriniz gördüğünüz gibi arkadaşlar sorunsuz bir şekilde geliyor ve kimseyi de takip etmiyoruz arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bu gelmeye devam etsin. Çok da arkadaşlar uzatmanın bir lüzumu yok. Zaten gördüğünüz gibi bakın bir F beş daha çekiyorum size göstermek amacıyla. Bakın yirmi iki takipçi gelmiş şu an. Hani direkt geliyor arkadaşlar, bir sorunsuz. Ama dediğim gibi siz paketler kısmından isterseniz ücretli bir şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.